Hamza salam dostlar. Kanalın yeni videosuna xoş gəlmisiniz. Mortal Kombat Barbap. Bezə vaxtı gözləyirdim. Yəni yüklənməsini gözləyirdim. Oyun bu il çıxıb. Barbanda çox oynamışdım amma Banner Lorddan belə deyim, biraz YouTube-da baxmışam sadəcə. Girib heç bir oyun belə girib oynamamışam. Heç bir məlumatım yoxdur. Başçələrdən, yəni bilirəm, YouTube-dan baxdığım qədər bilirəm. Qalaşçələrdən çox bilmirəm. Bunlar keçin bəlkə. Əvvəllər də. Bu varbandın sonrasıdır əvəlidir. From the forests of the north to the wastes of the south <laughs> all was brought beneath the standard of their legions brutal as the conquest was the wise agreed that it brought peace the land now untroubled by armies grew rich but empires like men grow old leaders lose a common cause, corruption spreads, enemies learn the empire's tricks and devise new ones of their own, until one day the bonds holding the empire snap. Eh, Aha. Vladyanlar. Vladyanlar bağımsız bir krallık kurmadan önce asırlar boyu İmparatorluğun egemenliğinde yaşayan batılı macera peslerinin soyundan geldi. Aha. Savaşlarda bir sınav. Bazı 15 gelir Kalelere bağlı kördü. 110 resim bağlısı. Evet, ama bu pis değil. Vladyanlar pis değil. Bunlar dikindi diye sen. Kralların kralı. Ne? Ay yok, ilişki cezası lazım değil et bu şey bu. İmparatorlu, İmparator Kervan, ha bu Star Rank'ler gelir, Kuzey. Ha bu, Türkülere dayalı diyesen bir şeydi. Ha, kentlerden yüze az daha vergi verir. vatan ne? Hmm, pis değil. Ne dünyası Batanyalılar? Batanyalılar Kaledon'un kuzey ormanlarında kaplı olduğu imparatorluğun ve kentlerinin bu ormanlara kutsallığını bozmadığı günleri dün gibi hatırlarlar. Bu gözü kara savaşçılar geleneklerine sadıktırlar. Savaşa giderken yüzlerini boyarlar ve soyuları bile büyük bir ustalıkla kullandıkları büyük baltalarıyla ve çiftçilik kılıçlarıyla atlarına binmeden dövüşmeyi tercih ederler. Ha, Viking diyor. Viking stili bu dərəb ikinci fikir kimi. Kuzey istəsə biraz Türk kökərim gedək. Atlı əsgərlər, yüzde onda oldu da gəlir. İnək, minək də var ya. Ne verir ne bu nə verirdi? Yo, bu yox. plus bir milis. Hele var olarak kuzeyden gidek. Batanyalar daha şey gelir ya? Allah mosfetine Hold your ground. Release arrows. Fumalayın! <Sessizlik> Neyse bu on şeyde. Özü sessin. Na, ana gülürsen. Aha, ya. Oh. Bu istifat. Normal bir şey. Oha. Oha, Allah'ın istifatlarına. Gözden. Üzden çizim. Bu kadar derinliğe gitmiyormusun Bunun saçsız adı hanı Sonraki de neler He ayı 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 kayıt dalı Bu saqqaldan <laughs> harda idi? Emin ol tapdım. Ça. What's us no removal? Bir dənə narov bu saqqal dəyişsəm cəhənnəmə bax. Bunu dəyişmək böyle, istəyirəm. Harda dəyişə bilərəm bu saqqalı? Desat. Onu belə belə elə arxası bağlıdır. Cəhənnəmdə kön dövrlər, könə dövrlər də səs uz numurda o dəhşətli küçədir. Özü yox. Bunu seç. Daqqala, daqqala gəl, daqqala. Hə, burdadır. Çox olur. Bu da çox olur. Baş bir şey yoxdur, yox ha, bardaş edir. Yox. Desə məsul olur. Belədirsə mən görəcəm. Çok bir şey Hayır çok bir Ben de buna... Aha. Sası kırmızı olmaz abi. Gerçek şey olsun. Biz Vurunun ne ne yaşam neyse daha böyle pis değil ailen klan şefinin ocak muhafızlarında şifa kabile halkından demirci de ormancıyı da uzaldı Ormancı desen ne verir bana bu? Kurnazlığı taktik. Demirci desem, demirciliği çiftler. Ben demircilerin bir şey aradığını fikirleşirdim. Kabile halbredi. Fırlatma, atletizm, şeffazı lazım diye. Klan şefinden çiftel, yay. Yani bu daha şey gelir. Çocukluğunda öne çıkan özelliği, liderlik bedelisi. Taktik, liderliği, Seçkin Azal Kuzaycı'nın. Liderlikten neler giderim? Gün, gözdeki bütün çocuklar gibi sen de ta ne tarlalarda işleri yardım ederdin. Ayrıca koyunların gün demişsin de çalışırdın. Ha. Kırlarda ot toplardan küçük hayvanlara var. Pazarda mal satardın. Tamirat desem koy biraz satış yerimde olsun ticaretimde olsun gelen giden itelemez Gençler genç hiçbir zaman uzak değildi sen kulağın şefine hizmet ederdin ne verir taktik vekil bir necelik verir gönderir karaci gibi verir yay mühəndis deyə soruşardı. Birincilik. O. Oh. Ko birinizlikdən versinlər. Amma vəkil də lazım. Nə var, nə yox, çaşdı. Plor. İşə başlayaq. Şəmkəçi bir ana kanal, 4 metr götürdüm. Literlik, taktik. Qotsifdə təkərlədilmişdir bizdə. Ya iyi beni izliyorsun diyor ona biraz abi. Bu neydi? İzlilik de olsun diye. Ha, hiç olmasa da. Alıp da özadım bu yüzden. senaryo oldu. Bir intikam ve kurtarma görevi için kardeşine yolu çıkmaya hazırlanıyorsun. Karakterini oluşturdun. Hazırsan devam et ya da değişiklikleri yapmak için geri dön. Medeniyet Batanya Ormanlarda yüzde %50 daha hassız cezası ha bu hit. Aile kalan şehrinin olacak muhafızlarından da liderle bezer bazar var. Aile bir mekai diye. Bir sonunda zorlu. Savaştı. Benir Lord güzel. Sapul tutuyor. Ben olur dedi. Gerçi her şey her gibi olsun he. ha. Aha Sonunda ben ilk defa da de oyunu özüm bakmış Böyle bakmışam. Ben Twitch yayıncılarına ya da YouTube'da bakmışam. Ama sen deyin de son. Yok. 3 bin istiyoruz. Onları yakaladığımızda ne olacağını düşünmemiz gerekiyor. Para ve altını nasıl daha kurtaracağız? Dövüşmeye hazır mısın? Ben ne şey diyor ha? Eğitim kit. Kit istemiyorum. Pet yani. Ah ot yok. Heyf be. Evvel heyf değil miydi? O al Evvel heyf değil miydi? Ne? Başladı. Hə, Bu şey bayraq seçirəm. Onda qartaldan seçə biləcəm. Yenə ki şey belə şaqşaqlı bir şey tapdım. Bunu axı seç. Evet. Bunu qırmızı. Cəhənnəm Türklərim getsək be. Aha. Bak bak bak. Bu oldu bak. Arka renk yaşıl ile. Şu. Şimdi ben ne zaman burada? Tam çık buradan. Ben rende hasta evdeyim. Haritada bakalım çok böyle yer. Burada ya çok merkez bir yer diye bura. Gel bura. Ha. Ya dayan. Dayanıyorum. Gir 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 gir. Asker topla. Hani böyle Göreye kimden semisi alabilirim? Biraz pul yığmalıyım. Pul yığandan sonra bilirim, bilirim pul. Ay. Onun stile bak he. Ne ateşte ya? Yok hemen sefire girdim. Tıh. Birinci ticarətə gir. Görüm nəyim var, taxılım var. Bilirsən, sən zənan indi sifariş et. Ha, hə, bu heç. Aha, bu belə qılınc mızrağını eləmdim ki, 47 adamı satsam, əsl olmaya çıxım pulum var. Şöhrət, məhrət heç nə yoxdur. Yaxşı, burdan çıx. Dəmir çəgirsəm çatmır heç nəyim. Demirdov desəm könlümzad yoxdur. Yaxşı. Bu nədir? Səçərvanay, bəstdir də o misyalardan bizim. Xana keç. Andaysın öftür. Yaxşı, əskər toplatsam mən əskər verəndə. Tapulçular. Tək girim. Yox, riskə girmə. Riskə girmə belə qrallar varsa. Getür. Sakit sakit. Ihtan ihtan gelir. Nice. Asker topla. Yine sayan yoktu bizi. Ey Allah. Gel bura. Alabilirim aslında 5'e 1. Heh. Üç tane al. Şimdi gel bura. Ben orada bir akşam şey yok. Yok değil. Ben burada bir ağaç saplı tuz görmüştüm. Ne? He. Oo oh, oy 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 oy. Yok senden işim yok. Yok. Sen şimdi ol kardeş. İnletine değil mi? Ben bu dakika. 26 ne de? Ürün satılığını al desem. Bu kömür zatı yoktu özgürlük derdim. Kılınç düzeldi bir satabilir ha. Yapra. Sonra bunu çıxardım. Gir. İşte ya. Çıxan kimi uşaqlar. Hani o? Girişin. Tut onu. Saldır. <laughs> i̇lk savaşımıza gidelim. <laughs> Demel uşaklar. Cum burada nezi verir komandolar. Aha. Follow me. diye. Cebra attan çıkıram. Kazım. Sen sağlan git. Dayan da dayan. Söz danışıram da. Koyacağım parça parça. Dur burada. Forward. Ha. Gelmirler. Yok. Kazım. Sen tek başına sağdan gelirsen. Sen çazma kömeyle. Siz çizmenden gelin. Siz çizmenden gelin. Gel hep. Kalar kalar. Vurma. Hemen böyle tesevvür edememiştim. Getti pul. 870. Aa, ne Səhatamı deyərlər lazımdı sənə. Klanını qur. Elə onu istirdim mən də. Qurtutmalar. Mən düşünürəm məsələn təkəllə yaxşı olar. Çox pismiş. Yaxşı da burax da məni də iki oğlan sal. Gözləyə görə biz çıxarmamazaq. Mən bilmə, bu lap qədər zəifdir. Mən dedim isə amma bunlar levir qaldırar eləyər. Ona görə bunlar vəbsə heç nə eləmədi. Məni burax da, məni hə. qaş bura. Ha. Qaç bura. Qaç bura, qaç bura. Asır. Ver. Bulum var var. Zannes hadi 21 zannes. Sen ne ister? Danışak göre. Nasıl tabi da benim gibi sütüde insanın benim kendisi adına konuşmam da olur. Aha. Adını bir kenara yazacağım. Bir sonraki videoda yardım edeceğim onu zayıftı ve fareler ambarlarımızı bulunmaları iyi bitirdi daha az yiyebiliriz ve kemerlerimizi sıkabiliriz ama ekecek tahıl, ekecek tahıl tohumumuz kalmazsa önümüzdeki yıl açlıktan ölürüz. Bunun önleminin bir yolu var mı? Aa. Sağ ol, sağ ol. Sağlam ol. Diğer 800 pulum var. Hamsını çıkardım sana verim mi oca? Ne pulum var demem verim sana da. Eski Aha. Sen ne istiyorsun? Yok burada olmaz. Mane şey yapar. Vay korna. Yok oradan aparmadı şu bura. <laughs> Satır da Gel oradan gir bura. Da ya. Yok lan. Tut onu. Tut onu. Tut onu. Kaçmaya kaçma buraya. Kaçmaya kaçma. Aso, indi buraya. Uşaqlar, 8-in 4-ədir. Uduzanı minərə. Çək görüm. Kazım. Ba, əsas sən sən Kazım. O biri Kazım oldu, burada da bir sənə Kazım qoyuram. Hücum uşaqlar. Toplar orada da ya. Pax. Aha. Allah bu ne ay sol ay bu Testley. Testale evvel Yo Bak eşeğe. Yavaş yavaş. Hə, hər şeyi götür. Hər şeyi. Ət, üzüm, ayaqqabı, zətf. Necədir? 5 məndədir, 2 bundadır. Bu nədir? 2 məndədir, 0 ev yox. Bu nədir? Heç. Hə, işte. Səncə çörəyi aşağıda, sənin adına nə şey var? Pyo. Və belə olmalı idi bayaqda. Olmadı. Qal qara. Nə etsəm? Hadi başdırım da. Şimdi anı like like ol. Like ol. Gedora. Bir girişeceğim. Yani çalışacağım girişim. Bilih morale yazdım. Neter? Ben Lundana. Beni etraftakilere sorabilirsin. Tabi tabiri caizse insanların sorunu çözmek gibi bir yeteneğim vardır. Sen yakışıklı bir şeytansın değil mi? Ama başa bela olduğuna bahse girerim. Bir sonraki yardımcı oldu Aha. Evet hiç şüphes şüphesiz, senin de bildiğin gibi bu zor bir iş. Ve son zamanlarda çok fazla iyi adam kaybettim. Yerlerini doldurma konusunda şansım yaver gitmedi. Bizim işlerin nasıl yürüdüğünü anlayan adamlara ihtiyacım var. Ama öyle adamlardan bulmak kolay değil. Haydutlar ve yağmurları işime yarayabilir. Onların genellikle işlerini bilirler. Ama onları tutsak olarak alırsam fırsatını bulur bulmaz kaçarlar. Bana gönüller lazım. Bak senin gibi savaştığın birliğinde bazen hayvuzlar aldığını biliyorum. Aha. Ne tren Yok hayır, ben özüm bir adam bir Sen olasın, git başıma. Ticarete gel. Bunu da sat, bunu da sat, bunu da sat. Bunu da sat. Ay yemeğe bir şeyler yok Diyetimler. tümler. Takla. Şimdi koyup bundan yesinler. Birliği adından ölmesin. Şimdi ben ne pisen Demirciliğe ait ne var? Puyu, ha bundan mənə deyirdiler, yani görmüşdüm yayında Bunları alıb, əridib, kaşaya şey olur. Twist yayıncılarında görmüşdüm. Arıt, yox erit. Aha. Kömür istiyor. Yaxşı gözde. Kömür oradan alıb bana. Dört sere kum kaldı. Gel bura. Buradan geçici de taparak bir şeyler. Burada takılaca. Olma ana gel. Gidim öyle bu Geç bura. Oha oradan mı fırlanasın? Gir hele bura bak bence. Birim. Sen ne istiyorsan. Bu olar. Gel geleceğim. Sen sen geleceğim ben. Şimdi sen geleceğim. Tezere tez yer. Kömür olması bile tahtayın analizlemi olur. Ben bildiğim kadar. Bu da sıfır kömür. Batanya'da olur ya o. Get ora. mi? də mi? Heç Burada save alım. Hələlik burada saxlayaq. Sonrasına devam edelim. Bu bölüm biraz uzun çekir. Bu karakteri kurmağa da, da göre ilk baştakilere göre uzun çekti. Bundan sonra yavaş yavaş standart planı kurmağa oynayacağım. senaryo yok. Ancak klanı kurmağa, klanı büyütmeye oynayacağım. İzlediğiniz için sağ olun. Beğen, de beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın fikirlerinizi komentte yazmağa. Bu oyun hakkında da biliyor olanların bana biraz artık bir vermeyeni ayşe edelim. Bu yozat ya da bu kömür zatı hardan taparam. Bu yozatı eritmeyi bilirim. Daha sonrasında demircilikte pul var mən bilirim. Elə eşitmiştim. Oradan bir şey tutmağa çalıştım. Heç nə. İzlediğiniz için sağ olun. Özünüzü yaxşı bakın.